Selamlar, ben Semih. Bugün çekilişliği çok farklı oynuyoruz arkadaşlar. Çarkın üzerinde rastgele görevler ve yapamazsak da onların cezaları olacak. Ve on galibiyette mücadele fulleniyor. O zaman hadi başlayalım. on iki tane görev var. Mesela örnek olsun diye hadi bir tanesini okuyayım. iki bin canın altına düşersen bir tane pastoral dağıt. Bunu nereden dağıtacağım? Instagram'dan hikaye atacağım bu videoyu paylaştığım gün. Yani beni takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ben Instagram'ımı yorumlara sabitlerim. Şimdi lütfen çeviriyorum. En basitlerinden birisi gelsin. Şimdi ilk görev ya, birazcık böyle alıştırma tarzı olsun istiyorum. Ne geldi? Gele gele en zorlarından birisi mi geldi? Eyvah eyvah. <laughs> üç taç çekemezsen on tane kanal emojimizi dağıt. Şimdi amacımız hızlı üç taç çekmek olduğu için ben burada anka alacağım. İşte ağır bir atak yaparız yani. Ya, tabii ki de burada mega şövalye. Kara Prens'te üç taç oynayacak halim yok. Tabii ki evrimin cadı. Bu bayağı yardımcı olacak. Yani biraz kararsız kaldım ama roket daha doğru olabilir ya. Evet arkadaşlar, <laughs> üç taç çekeceğiz diye nerede pahalı kart varsa seçtim. Kolay olmayacak. Adamlar da yani kötü oynamıyor sonuçta. Adamlar kazanmaya çalışıyor. Ben üç taç çekmeye çalışacağım. Kaybedecek bir saniyemiz bile yok. O yüzden hemen başladım. Ha, bu arada acil durum olursa kulemi veririm. Ondan çekinmem yani. Kazanmak istiyorsak bir kuleyi vereceğiz ki uzatmalara gidecek maç. Haydi bak, ben niye böyle bir riske giriyorum bilmiyorum ama eğlenceli olacak ya. Şimdi kaybedersek pastoral dağıtacağız ki aslında normalde de dağıtabilirim ama <laughs> amacımız tabii ki de kazanmaya oynamak. Eğer bu rakibe üç taç çekeceksek bunun yolu kesinlikle cadı evriminden geçiyor. Bir de ben orada çok sinsi bir hareket yaptığımı size söylemedim arkadaşlar. Ben niye roket aldım sizce? Roket çok iyi bir kart mı? Bayılıyor muyum? Hayır. Eğer rakipte roket olsaydı cadı evrimiyle üç taç çekemezdik. Orada var ya, harika planladık. Görmezden geliyorum. Hani böyle tazıcılar, golemciler vardır ya. Görmezden gelip sadece saldırıyor. Hani fark ettiyseniz destemizin barzoluğundan <laughs> bahsetmedim bile. Dev, muhafızlar, mega şövalye roket. Ama hoşuma gitti çünkü dedim ya üç taç oynamaya çalışıyoruz. Valkür basabilir, o yüzden oduncu atalım. Goblin lanetiyle zayıflatabiliriz. Adam Valkür barbar attı. Hani acaba diyorum yakın menzilden zayıf mı falan diye, gayet de kuvvetliymiş. Yuh, şövalyesi de varmış. Kara prensi de var. Adamın bütün kartları yakın menzil. Şöyle cadı evrimini kullanma zamanı. Fazla zamanımız yok, o yüzden bir an önce değerlendireceğim bunu. Önüne dev atacağım. Ne varsa atacağım yani. Hadi cadı evrimi. Şu an tek çaremiz sensin. Üç taç çekmemiz lazım. Acil. Ne var ne yok basıyorum.
Hadi cadı hadi. Aha, boş boşuna zehir attı. Hepsi planlı. Oduncu çok hızlı koşuyor. O yüzden iksirsizken rakibi çok iyi yakalar. Şu Valkür kesin. Cadı ölme, cadı ölme. Hadi be. üç taç çekmemiz lazım. Acil acil. elli saniye. Tersten saldırırsa bırakacağım. Lütfen saldır. Tamam, şövalyeyi bırakacağım. Kulemizi alması lazım ki maç uzasın. Uzatmalara gitsin. Tamam, onlar bizim kulemizi alır. Alsın. Yok artık. Hemen üç taça. İksiri yok. Gerçi biz de üç taç yiyebiliriz. Dikkat. Şöyle Goblin Anti ile zayıflattım. Eyvah. üç taş yiyoruz şu anda. İnanmıyorum. üç taç çekeceğiz diye üç taç yiyorduk az kalsın. Tüm gücümüze saldırma zamanı. Biz daha fazla dayanamayız. Yok, sekiz yüz canımız var sadece. Mega Şövalye. Cadı sakın öleyim deme. Dev. Umarım binici atmaz. Tamam, galiba aldık. Var ya, kaybedeceğiz diye o kadar korktum ki. Evet, sonraki görev gelsin. En son buradaydık. Bu görevi çıkarttım. Bir daha karşımıza gelmeyecek. Farklı görevler gelecek yani her seferinde. Ne geliyor? Kolay bir şey var. En nadir enderlik diyor. Devamını şimdi okuyacağız birazdan. En nadir enderlikleri seç. Kaybedersen iki Pass Royale dağıt. Yani bin T L falan değeri. En nadir enderlik derken birisi efsanevi, birisi ender mesela. Yaşlı cadı tabii ki de efsanevi olduğu için onu alıyoruz. Böyle mantık yani. Şimdi biri destansı, biri sıradan, o yüzden destansıyı aldık. İyi ki de aldık. Fıçı destansı, koçbaşı ender, o yüzden tabii ki fıçı. İkisi de efsanevi, tercih bize kalıyor ve ben galiba burada balıkçı tercih ederim ya. Şimdi rakibin tanklarını ortaya çekeriz. Rahat olur yani. Şövalye açılışla başlayalım. Ya normalde destenizde bir tane cadı türü olur. Bizde şu an iki cadı birden var. Aslında bunlardan domuzcuk çıkartabiliriz. Birazcık önden atıyorum. Karşıda eğer ne bileyim alev topu, zehir falan varsa biraz daha iyi böyle. Şu bombacıyı vursana. Şu an önceliğimiz o bombacıyı öldürmek. Aman diyeyim. Eyvah. Atıcının taşları kuleye vurabilir. Hayır. İyi bari. Arkadaşlar şu an acilen saldırmamız lazım. Sebebini birazdan açıklayacağım. Biraz fake atıp köprüden cadı. Serseri oğlan tanklıyor. Adam fake de yemiyor ki.
Cadı da vurmadı. Ben niye saldırdım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi adamın atıcısı benim cadımı, işte yaşlı cadımı, ne bileyim şövalyemi, serserilerimi, her şeyimi öldürüyor. Zaten ben vuramıyorum. Tomruğu var, fıçım da vurmuyor. <laughs> Birazcık zor eşleşme. Birazcık değil, çok zor eşleşme. Bir de başka bir detay vereyim. Koçbaşını durduracak hiçbir kart yok. Düşünsenize ne bina var ne şarjını alacak. Doğrudan kulemize ko- koşuyor, tosluyor yani, o kadar. Ama her şeye rağmen bir boşluk gördüğüm anda oradan gireceğim yani. Az önce mesela atıcısı yok diye köprüden cadı bastım gibi. Ne atsam atıcı öldürecek. Bak alev topu da sıkıntı. Neyse, destemizde evrimi cadı var. Destemizin gururu, yıldızı yani şu anda. Ha, o koç başına ne yapalım mesela? <laughs> Bir de saklamış atıcının arkasına. Vuracak, mecburuz. Bu tarz durumlarda elimizdeki durumu kabul edip en iyi nasıl bundan kurtuluruz diye bakmak lazım. Haydi cadı, sana güveniyoruz. Önden öldürelim o ankayı. Tersten saldıralım, oyun çok daraldı. Karşı taraf atıcıyla orayı kapattığı sürece biz oradan saldıramayacağız zaten. Az önce dediğim sebepten dolayı öbür tarafa doğru cadı. Öbür tarafta eğer atıcısını kullanırsa diğer taraftan saldıracağım. Şöyle atıcıyı çekelim bari. Aha. Köprüden serseriler atıcı olmadığı için. Bombacı tahmini evrimle. Olsun, güzel denemeydi. Şöyle fake bir fıçı. Aha, serseri kızlar. iki vurdu, üç, dört, beş, altı defa vurdu. İnanmıyorum. Tamam, süper. Evrimi bombacı köprüden gelebilir bu arada. Bir şey yapamayız. Adam bombacıyı kullanmıyor. Daha ne arıyorsun hani. Neyse. Tekrar evrimi cadı geldi. Zor maç. Serseriler sağ olsun, çok doğru zamanda saldırdık. Bravo cadı. Adam alev de atamıyor. Tekrar can dolduracak diye. Hemen serseriler. Tekrar atıcısı yok çünkü. Bir yandan kuleye vuruyorum boşlukla. Aha, cadı vuruyor. Tamam, her bir vuruş çok kıymetli. Süper. Koçbaşını öldürelim. Koçbaşı böyle yalnız gidince en azından balıkçıyla çekebiliyoruz. Adam saklıyor iyi oynadığı için. Köprüden baskılar. Arkadan çıkarsak bu maçı kaybederiz. Bazı maçlar böyledir. Domuzcuk tanklarken birazcık fake atmaya çalıştım. Bunu yersen ne diyeyim ya. E, yemedi bir zahmet yani. Dağlara taşlara attık resmen. Sürekli baskı yapmamız lazım. Adam saldırmasın diye. Serseriyi şöyle dibine atıyorum. Kızları vurmasın diye.
Ha gayret. Kalabalığa paket çok güzel. Aha sola vuruyoruz. Atıcısı yok diye tekrar serseriler. Var ya öyle bir baskı yaptık ki bu maçı anlatamam. Buradan vermeyelim son on saniye. Kuleye vuracak. Ah be. Neyse ucu ucuna kazandık. Bu görevi de kaldırdım. Şu an on tane görev kaldı. Ya az önceki maç beni cidden zorladı. Hani eşleşme baya önemli bir şey. En azından bana seçtirsin kartları. Ne o? Kule verirsen iki tane pas royal dağıt. Tamam. Amacımız kule vermemek olduğu için hani bu seçimlerimize de yansıyacak. Mesela daha defansif kartları tercih etmeye çalışacağım. Korumalar en defansif kartlardan birisi mesela. Boşluk çöp, o yüzden yıldırım alacağım. Şimdi tazı her desteğe gitmiyor. Yanına destek gerekiyor. O yüzden koç binici bence çok daha mantıklı gider bize. Şu an süperiz. Ben Prens'i alacağım ya. Prens bence çok güçlü. Bir de niye rakibe Pekka veriyorum? Bizde korumalar var. Yani hiçbir türlü bizi etkilemeyecekler fazla. Güzel güzel. Seçimleri beğendim. Rakip bize ne vermiş? Tomruk mu? Şeyi çok merak ediyorum. Hangi büyüyü kendin aldığında bana tomruğu verdin? Hani öyle bir büyü var mı oyunda? Merak ettim. Buna ekstra dikkat edeceğim. İyi ki destemize yıldırım almışız. Evrimi cadıya direkt antiz. Uçan makine uzaktan tarayacak onu. Sakin ol. Adam çok sabırsız oynuyor. Var ya tam bir cadı antisiyiz. Valkür var, yıldırım var. Prens basıyorum çünkü adam az önce bütün iksirini köprüden basmaya çalıştı. Aha. Bravo Prens. Ama amacımız maçı yenmek değil, kule vermemek. O yüzden biraz yanlış bir hareketti. Tabi gerçekte doğru ama challenge için yanlıştı diyeyim daha doğrusu. Yıldırım bravo. Var ya orada hiçbir şey basmasa ben cehennem ejderiyle daha çok uğraşacaktım. Adam orada cadı bastığı için bana yıldırım atma hakkı doğdu. Yani diyorum, hep söylüyorum arkadaşlar, artık belki de beşinci defa söylüyorum. Bazen kart atmamak kart atmaktan daha doğru. Evet şimdi üç yüz doksan beş vururuz ya bir şekilde. Kule vermeyeceğiz. Bir buçuk dakika hayatta kalma challenge. Tabi böyle hesaplayınca birazcık daha stres oluyor insan ama çözeriz bir şekilde. Ateş ruhu atla, bravo. Zor bir savunma. Korumalar var Pekka'ya karşı, planlı her şey. Pekka'nın korumalara vurması lazım. Eyvah. Ateş ruhumuzu döndürelim.
Süper. Var ya, orada bir an korktum, yalan yok. Adam eğer oklarını doğru atsaydı orada bizim ateş ruhunu vursaydı işler değişebilirdi. Evet. Neredeyse maç aldık. Son bir dakika. Yani son bir atak hakkı var. Adam maçı bırakmayı tercih etti. Evet arkadaşlar, bir kule bile vermedik ve görevi tamamladık. Bir görev daha eksildi ve şu anda mücadeleyi fullemeye yakınız. O değil de millet normal fullemeye çalışıyor, biz böyle challenge yapıyoruz. Bırak oyun kendi diyor, devamını okuyamıyoruz. Ne yazdığımı da hatırlamıyorum. Kendi seçsin herhalde. Evet. Bırak oyun kendi seçsin, kaybedersen on tane kanal emojimizden dağıt. Son beş saniye zaten galiba süreye bırakınca sadece soldakileri seçiyormuş diye biliyoruz. Önceki videolardan tecrübe ettik. Okçu. Çete süper, roket, çarpma. Rakip bize ne vermiş? Haydi bakalım, güzel şeyler gelsin. Aha, bildiğin X yayı, top, roket. E, güzel. <laughs> Severiz yani, okçu da var. Tek sıkıntı şu. X yayı destesi genelde hızlı olur. Onun dışında gayet güzel. Yani çekilişli oynuyoruz. Bir zahmet de <laughs> hatalar olsun ufak ufak. Rakip tazı attığında anında aynı yönden X yayı basmak lazım. Eğer ters taraftan basarsanız çapraz kule vermiş olursunuz. X yayının dibine kart atabilir ileride. Koruyalım X yayını. Okçu bir yandan şu beş iksiri yesin. Hayalet sonra atak yapacak, baskı yapacak. Tamam, her şey var ya mükemmel tasarladık yani. Hiçbir yanlışımız yok. Okçular bile ayrılmış baksanıza. Güzel çete. Çarpma atmak istemiyorum. iki x'e sonuçta. Tamam. Mızraklar saldırsın bir de. üç taneler. Görev neydi bu arada? <laughs> Kendi kendine seçiyordu, tamam. Herhalde videoda şu ana kadar gelen en zor soru, yani en zor görev diyeyim daha doğrusu, şeydi. En baştaki üç taç çekmezsem Pass Royale göreviydi yanlış hatırlamıyorsam. X ayını basıyorum. Normal şartlar altında şöyle bir kural var. X ayı tazıya antidir. Bak o cadı var ya. Neyse belki öldürürüz. Bazen gözümüzde çok mu büyütüyoruz diye düşünüyorum ama hakikaten büyütülecek bir kart. X yayı iskeletleri çok güzel temizliyor. İki vuruşta öldürdüğü için. Bir şey değil mi, bence bu maçta bize bir taç yetmez. Son bir dakikası var. Güzelce bir tazıyla gelmesi lazım. Bir yandan X yayımızı savunması lazım. Birazdan atacağımız. İşleri zor yani. Hiç vurmasın şöyle. Tamam. İksirimiz dolar dolmaz direkt tersten X yayını basıyorum. Hazır mısınız arkadaşlar?
Tesla atacak, o yüzden Valkür attım. Evet. Zaten elinde böyle kısıtlı iksir var. En mantıklı hamle Tesla atmaktı. O yüzden yüzde yüz yapacağını bildiğim bir şeyi <laughs> tahmin yapıyorum arkadaşlar. Topu bir tık önden attım. Tazı kuleye değil topa vursun diye. Okçular. Şöyle Valkür'le havaya vurabiliriz. Yani tazıya vuracağız Valkür'le. Bravo evrimi Valkür. Gerçekten abartmıyorum. Oyunun bence en değeri bilinmeyen evrimlerinden birisi evrimi Valkür. Hiçbir zaman meta'ya girmez mi bir evrim ya? Gerçi bir ara girmiştir de. Hak ettiğini bence alamadı. Güzel çarpma. Ama arkadaşlar zaten bu maçı kazandık. Haydi bakalım, bitirmek üzereyiz. Son bir maçımız daha var. Bunu da kaldırdığımız anda on iki görevle başladığımız videoda şu anda sekiz tane görev kaldı. Ve şu an hiçbir ceza almıyoruz. En ucuz desteği seç herhalde. <laughs> Birazdan göreceğiz. En ucuz desteği al. Kaybedersen iki pas royal dağıt. Rakipte kıvılcım olması tabii ki de beni mutlu etmeyecek ama mecburen burada yaşlı da alacağız. Cehennem ejderi. Normalde de bunu alırdım zaten. Burada tercih bize kalıyor ama çarpma almak çok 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 daha mantıklı. Çünkü karşıda kıvılcım var. Mecbur boşluk alacağız. Yanlış hatırlamıyorsam boşluk oyundaki en kötü büyüydü. Bir ara bakmıştım. Eğer bu maçı da yenersek böyle bütün cezaları atlamış oluyoruz. Yani bütün görevleri başarıyla tamamlamış oluyoruz. Ama ben illaki Instagram'dan bir şeyler dağıtacağım, söylüyorum yani. Evet. Şimdi arkadaşlar ya kolay değildi bu arada. Ucu ucuna kaybetmekte olduğumuz maçlar da oldu. Benim için zor bir videoydu yani. Kıvılcım basmasını bekliyorum. En mantıklısı çarpma atmak. Neyse ki destemizde büyücü var cadıyı öldürmek için. O değil de biz rakibe barbar verdik. Bizde dev goblin var. <laughs> Yani bir de alev topu falan da yok bizde. Barbarları geçmek bayağı zor olacak. Belki büyücüyü atakta kullanabiliriz. Anca öyle barbarları öldürebiliriz. Köprüden korumalar basalım bari. Hayır, kıvılcım korkusuna bir şey yapamıyorum ki. Arkadan kart attığım anda kıvılcımı yapıştıracak. Aha. Goblin laneti o kadar dandik bir büyü ki. Baksanıza. Korumalar baya baya vurdu. Artık kart atacak mısın? Sonunda. Şöyle okçular. Gayet yeterli. Kıvılcımı gördüğümüz yerde direkt cehennem ejderimizi basacağız. Havadan öldüreceğiz. Hadi at artık. Yok, atmıyor. Ben böyle bir şey görmedim ya. Normalde kıvılcım oyuncuları düşünmezler. Hani direkt basarlar. Hayret. Dev goblin basmak zorundayız. Başka çare yok. Başka seçenek olsa yapardım. Evet. üç iksir yedi. Şöyle büyücüyle evrimi cadıyı temizleyelim.
Oy, ben böyle bir şey görmedim. Barbarları yok etti bir anda. Çok havalıydı. Etkilendim. Domuzcuk çıksın oradan. Güzel. üç tane domuzcuk. Sonunda bastı şu kıvılcımı. Evet, güzel vurduk. Oo, cadı da vuruyor. Tamam, bu maç hakikaten söylüyorum iyi başladık. Havadan öldürelim. Yok değil mi elektro büyücü, elektro ejder tarzı bir şeyi? Çarpma atacağız. Zaten bu yüzden almıştık. Domuzcuk çıkartmaya devam. Sanki atak kartıymış gibi yaşlı cadı atıyoruz ya. Tam kıvılcım bastığı anda dev goblin basarsak iyi denk gelir. Dev goblin. Yok, olmadı. Barbar atacak. Evet, bazen böyle risk alasım geliyor. <laughs> Video boyunca kaybetmedik ya, ondan mı acaba? Boşlukla öldüreceğiz. Yakın menzil kartımız yok. Evet, maç nasıl satılır? Yanlış atılan bir dev goblin nasıl maçı kaybettirir diye izliyoruz şu anda. Ben niye öyle risk almaya çalıştıysam bak kendime kızıyorum şu anda. Galiba ceza yemeye çalışıyorum. Evet, birazdan evrimin büyücüyle bir saldıracağız zaten. Dur, fazla canımız yok zaten, <laughs> prenses vurmasın. Büyücü halleder artık köstebeği. Adamda zehir de var, fazla hasar yemeyelim. Ah be büyücü. Kalkanı var, problem yok. Vursun. Barbar basacak. Domuz çıkartalım barbarlardan. Ve galiba kazandık arkadaşlar. Durun, tamamladığımız göstereyim mücadeleyi. Bütün maçlar böyle peş peşeydi arkadaşlar. Yani tamamen böyle hakkımızla kazandık yani bunu. Bu arada her şeye rağmen üç tane Pass Royale, on tane kanal emojimizden dağıtıyorum ben Instagram'da. Siz bu videoyu izlerken hikaye paylaşılmış olacak. Tabi takip etmeniz de gerekli arkadaşlar. O zaman her gün on yedi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.